Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Minecraft'ın texture pack'inin değiştiği o efsane sürüm olan bir on dördün ve ta bir on dokuza gelen o efsane sürümlerin ve o tekstür değişiminin efsane bir şekilde yansıtıldığı default bir texture pack'le karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir texture pack. bir on dördün tüm hatlarını hissedeceğiniz, bir on dokuzun tüm hatlarını hissedebileceğiniz o yeni Minecraft dediğimiz o bir on dördün, işte gerçekten yeni Minecraft bir on dörttür arkadaşlar, bilirsiniz çünkü tekstürler değişti, köylüler değişti falan filan. O texture pack'in default halini buldum. Geldim sizlerle birlikte oynayacağım. Haydi bakalım. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve ben galiba biriyle kapışmaya dakika bir, gol bir başlıyorum galiba. Yok gelmiyor, korktu. Ben sandım ki benimle kapışacak falan ama gelmedi, korktu arkadaşlar. iki vs bire kalabilirim bu arada galiba. Yok gelmedi, o da gelmedi abi. Sizlere şöyle iksirleri tanıtayım. Kılıçların default haline falan bakın. Bildiğiniz bir on dört. Ama birazcık editlenmiş hali. Nasıl? Yani bu gördüğünüz gibi açlık barı. Birazcık şey altın elma tarzında. Gökyüzü default gökyüzü değil, o değiştirilmiş. Ondan sonra işte birkaç yeri değiştirmiş. Çok güzel bir texture pack oldu arkadaşlar. Evet yeşil geldi, G G, kırmızı geldi, G G, harikasınız beyler, süpersiniz. Hadi bakalım ben de buradan şunu alayım, şunu alayım ve bunları alayım. Birazcık gideyim. Artık buraları bir terk edeyim ya. Şöyle geldik. Yeşiller öyle e, boş yere atar yapıp gelirseniz böyle olur işte kardeşim. Bir dakika, ben buradan kırmızıları uçarım ha. Ben buradan kırmızıları uçarım. O arada sarılar da zaten bedeni kapatmış at gibi. Tamam, sarılar, kırmızılar bize geliyor.
Nerede?
Kırmızılar bize geliyor arkadaşlar. Kırmızılar geldi. Geliyor. Gelecek. Gelecek. Geldi. Ama unuttuğu bir şey var. Unuttuğu bir şey var ki o da Erşen Şen'in base temizleme operasyonuna dahil olmaları kardeşim. Yes. Çok iyi. Bu texture pack bayağı tatlı arkadaşlar. Diamond kılıcını falan da göstermek isterim. Aynı zamanda ben bununla canlı yayında U H C'de oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden mutlaka canlı yayına gelmeyi unutmayın. Çünkü ultra hardcore'larda özellikle Nether'a gittiğimiz zaman böyle Nether'da bizi bekleyen sürpriz bir şey var. Biliyorsunuz ki lan bizi kırmasınlar ha, dikkatli olun. Evet adam yukarı doğru çıkıyor bu arada yeşillerde. Adam yukarı doğru çıkıyor yeşillerde. Evet reis ya adam. Böyle bir yap, böyle bir yap. Lan sen ne yapıyorsun dayıcığım? Oy ay merhabalar merhabalar. <laughs> Ova ova. Şöyle bir yapalım, bunu bir getirelim.
Sen neye baktın?
Sen bana mı dalacaksın? Bana dalacaksın ama e, unuttuğum bir şey var. Ben bütün malzemeleri harcadım kardeşim orada. İstediğin kadar gelip dalabilirsin. Müthiş. Yeşil arkadaşım bir tanesi de base'de pusuyordur muhtemelen. Yani gitmiştir ta en uzak noktalara doğru. O yüzden kafalar rahat yani bizim. Sen gel bakayım, daha demin canım azdı benim. <laughs> İntikam anında alındı abi, çok iyiydi.
altı oradan, üç oradan dokuz tane Emerald'a ihtiyacımız var. Diamond set artı e, Diamond kılıcı için. Çok daha güzel olacak gerçekten. Bayağı tatlı olacak. Aslında ben size hemen Diamond kılıcı alayım göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Abi Diamond kılıç default ya, baksana şimdi ne kadar tatlı. İşte bu kılıcı uzun bir süre, daha doğrusu bu texture pack'i uzun bir süre kullanmayı düşünüyorum ben. Değiştirmem diye düşünüyorum. Çünkü yani ben bu e, default bir on dördün ve bir ta oradan bir on dokuza kadar gelen sürümlerin tekstürlerini, dizaynlarını seviyorum. O yüzden değiştireceğimi hiç sanmıyorum arkadaşlar. Ben uzun bir süre yandınız vallahi, ben bu pack'le oynayabilirim. Hatta bunun bir on dokuzunu falan da bulursam böyle Kenoh gibi, e, Loji gibi düzgün yapımcıların yapmış olduğu ve iyi yapımcıların yapmış olduğu texture pack'leri bulursam e, oynamaya da çalışacağım. Saldırının kalitesine bakıyor musunuz? Bakın şimdi. T N T alacağım. Abi Diamond Set'in şu default haline, kaliteli haline. Şu an bir on dokuzda gibiyim ya gerçekten. Şu an bir on dokuz bir on dört arası. Bu yeni Minecraft dediğimiz yerdeyim ve gökyüzü falan gerçekten harika ya. Vallahi yapıyor bu adam bu işi ya. Gerçekten aşağı taraf da harika, çok iyi. Ne övdün ya? Kazandık mı? Bitti mi? Bitti mi? Kazandık mı? Ne yaptık? Oley! Ben de bu arada texture pack'i sizlere gayet güzel bir şekilde tanıtmaya çalıştım. Her hattını göstermeye çalıştım. İkinci parttan devam edelim arkadaşlar. Daha agresif oynayacağım, merak etmeyin. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam. İlk partta böyle texture pack'in hatlarını göstermek için e, birazcık böyle defansif kaldım diyeyim. Ondan sonra iksirleri gösterdik. Diamond kılıcı, Diamond seti. Ondan sonra zaten açlık barı belli ve gökyüzü falan belli zaten. Çok güzel bir şekilde göstereceğimizi gösterdik. Artık şimdi agresif olma zamanı ve texture pack'i yaşatma zamanı kardeşlerim. Hadi bir on dört bir on dokuz yardırıyoruz. Oha, kafiyeli oldu ha. bir on dört bir on dokuz bugün Bedwars'ta yokuz. Ve ben bu texture pack'te canlı yayında U H C oynamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü o Nether taşlarının yeni hali e, daha güzel. Artı o Nether'ın yeni hali çok daha iyi. O yüzden bu şekilde oynayacağız. Zaten, zaten şu altı elmaya baksana abi. Diyor ki ben bir on dört bir on dokuz arasındaki texture pack'im diyor. Bağırıyor, çığlık atıyor. <laughs> Oha, adam aşağı düşerken düşmemek için yalvarmış bildiğin ya. Blokları nasıl koymuş öyle? Bir atağa kalkacağım da ilk partta izleyicilerimize texture pack göstermek için pek atak yapmamıştım. Canımız kardeşlerimize hemen şimdi buradan o hak ettikleri aksiyonu, izlemeyi hak ettikleri aksiyonu göstereceğiz arkadaşlar. İlk baş nereden? Yeşilden. O, birleştirsin orayı. Adam geliyor, onu karşılayın. Ben görünmezim. Risk atmayacağım.
Bir kedi gördüm sanki.
X Q N. X Q N. Tamam, darla onu, darla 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 darla. Darla onu. Heh. Kırdım ben burayı. Çok iyi. Çok iyi. Harikasınız beyler. Harikasınız. Harikasınız be. İşte bu. Bak buradayım, gördün mü? Gördün. Görmez misin? Görürsün. Yes, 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 yes. Lan lan lan. Lan lan malzeme gitti, malzeme gidecek, malzeme gidecek, malzeme gidecek. Koş koş. Koş koş. Wow. Malzemeyi kaptırma. Kaptırma, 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 kaptırma.
Aa Erşen'cim malzemeyi kaptırmadı vallahi. on dört on beş tane altında kaptırmadık geldik vallahi, çok güzel oldu.
Bıktık ya.
<laughs> Ya canından bezdirdik herifi.
Bıktık.
Bir gel bir git bir gel bir git. Vallahi size buradan ben bir tuzak açayım istiyorsanız. Arkadaşlar daha rahat şey yaparsınız. İki tane tuzak açtım ben. Sizler için. Buradan arkadaşlar. En azından iki tane yavaşlatma tuzağı. Rahat rahat oynarsınız oradan. üç v bir mi? Ama benim için benim için çok sert olabilir ya üç v bir. Benim için çok sert olabilir. Sen gel. Sen bir gel. Sen bir gel. Bunlar uyuyor galiba. Evet, bunlar uyuyor galiba ya. Bu ne yapıyor? Aa, aa uyumadı, uyandı. Bu ne yapıyor? Bu uyuyor. Bu da uyandı. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Gerçekten enteresan bir şey. İstiyorsanız ufaktan bir kişi base'den çıksın. Benle birlikte gelsin ve alalım burayı. Evet, gayet iyi. Among Us kostümü mü o?
Amogus.
Çok severim. Sen ne yapıyorsun dayı? Bir agresifleşsene artık ha. Sonunda. Şuraya dört tane diamond bıraktım. Al bunu Mustafa. Götür oraya tekrardan. Geldim. Oba, ne kapatmışsınız ya burayı. Dur o zaman sen madem kırıyorsun ben şöyle bir agresifleştireyim şurayı. Hey. Şöyle bir yaptım. Şöyle bir kaçtım. Şöyle bir geldim. Hop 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 hop. Yes. İşte böyle. Haydi bakalım. Aldınız orayı. Temizleyin, tertemiz edin. Uf. Tertemiz edin orayı. Tertemiz edin orayı. Helal, bitti galiba maç. G G yazayım mı ben? Ben G G yazayım mı, istiyor musunuz? G G yazayım. Ve üçüncü parta geçelim. Yine aynı agresiflikte sizlere güzel bir maç sunalım arkadaşlar. Let's go. Kardeşlerim üçüncü parttayız. İlk parttaki defansif hamlemizden sonra texture pack'i tanıtmak için, her şeyi göstermek için, böyle diamond kılıç, diamond seti göstermek için falan birazcık defansif kalmıştık. İkinci partta bir agresifliğimizi yaptık. Yalnız onu söyleyeyim, patır patır iki tane takımı tertemiz ettik. Üçüncü partta şimdi yine sizlere o izlemeyi hak ettiğiniz güzel bir aksiyon sunmaya çalışacağım. Abi texture pack gerçekten çok tatlı ya. Yani inanılmaz tatlı, bir on dört bir on dokuz arası bütün hissiyatı alabildiğiniz, kılıçta, altın elmada, işte bloklarda, atmosfer, atmosferde, <laughs> e atmosfer konuşamadım. Atmosferde falan alabiliyorsunuz o hissiyatı. Gayet güzel. Düzgün bir şekilde gelebilirsiniz. Sen de ilk kapışmamızı yaparız. İlk kapışmamızı yapıyoruz. İlk kapışmamız aksiyon, bizim göbek adımız. Ee, ben ne yapayım? Size doğru geleyim arkadaşlar. Ben size doğru geliyorum. Evet. Kırmızılar, sarılar, yeşiller merkezde ve arkadaşlar birazcık dikkatli olmamız lazım bu elde. Bir daha demirleri alabilir miyim? Demirleri alayım ben hemen gideyim şuradan da rakiplere birazcık tekme tokat girişelim ya. Bunu bunu aldık, sonra bunu aldık, bunu aldık. Ben gidiyorum abiler, kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Şimdi kimi kırdılar? Sarıyı. Eee sarı kardeşim. Öyle merkeze paldır küldür atarlı gelirsen birazcık üzebilirler işte böyle sizi. Aha, o da gitti. Kırmızıyı da ben götüreyim o zaman. Arkadaşlar bu el ne oldu ya? Atma atma dur atma atma. Gidiyorum ben, adamlara gidiyorum.
İşte sen benimle gel istiyorsan kırmızılara önden git, dikkat dağıt.
Aa, kavurma.
Evet. Evet. Kırdım ben burayı, kırdım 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 kırdım. Kırdım. <laughs> İşte bu, bak buradayım. Dört canın kalmış. Seni şuradan bir alalım. Şöyle yapalım, seni şuradan bir alalım şöyle. Evet, buradan bir alalım seni. <laughs> Sonra aldık onu da. Şunu da aldık. Abi takım temizleme ya. Evet. Fena operasyon yaptık yalnız ha. Fena operasyon yaptık arkadaşlar. Fena delirdik vallahi billahi. Güzeldi. İyiydi, ne yaptınız siz orayı, bitirdiniz mi? Bitmemiş mi oralar? Bitmiş bitmiş. Arka, ne bu? Aa, savlasın. Hemen gidip o efsane elmas kılıcın görüntüsünü izleyicilerime yeniden göstereceğim ben. İzleyicilerime yeniden göstereceğim o elmas kılıcın görüntüsünü. Sen git bakayım demir kılıç. Demir kılıcı gitti, başlattım değil mi? Bu görgüsüzlük ne ya böyle? İnsan görüşündeki en sandığına saklar lan. Yes. Bana mı veriyorsun? Aa, teşekkür ederim, sağ ol. İki tane daha mı? Ehe, o zaman şöyle yaparız. Geliyorum buradan, bunu içtim, bunu içtim. Ba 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 izle ba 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 bum. Cübeley.
Yeter lan yeter!
Arkanda lan adam. Cübeley. Bumbaley. <laughs> Önüme geleni düşürüyorum ya. Mustafa git şunu bir keskinlik bas ya. Adamlardan çaldım. Şu default kılıcın güzelliğine bakar mısınız? Ya arkadaşlar çok güzel değil mi? Evet. Aa, sarı da oradaymış. Sarı. Sarılı. Ben geleyim mi? Tek kaldım diyor. Gentleman bir rakip. Gentleman bir rakip. <laughs> üç part efsaneydi. Videolara geldiğiniz için izleyicilerime teşekkür ediyorum. Sizler de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Eyvallah.